Bu devrenin girişi 220, çıkışında 88,5 volt, 8,5 amper var yaklaşık. Bununla ilgili uzun metrajlı bir video çekmiştim. Şimdi bunun testini yapacağım. Önce bir şöyle söyleyeyim, ortam çok sağlıklı değil, güvenli değil. Bu konuda ikazımızı yapalım. Şimdi bunu açıyorum. Burada bir 2 amperlik sigortam var. Gördüğünüz gibi şu anda devremizin çıkışında 88,5 volt mevcut. Buradaki ışığımız yanıyor zaten. Şimdi biz bunu gördüğünüz gibi televizyonun arka led aydınlatmalarından 27 adet taktım. Şimdi buna bir amper ne kadar çekiyor bunu da ölçeceğiz. Dolayısıyla bunun çıkış voltajı çöküp çökmeyecek mi onu test ediyorum şu anda. Evet, lambalar yandı. Gördüğünüz gibi 51 miliamper var. Burada hafif bir cızırt olduğu için herhalde bir yerde temassızlık söz konusu. 50 miliamper civarında da bir akım çekiyoruz. Bununla ilgili ayrıca bir video daha çekip analizini yapabilirim.